Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yasal uyarıyı okudunuz. Bu videomuzda bankaların bilançolarını ve hedef fiyatlarını inceleyeceğiz ve hedef fiyatlarını, yani yıllıklandırma hesabı yapmak suretiyle verilen fiyat hedeflerinin yıllıklandırma ile elde edeceğimiz bilanço karlarıyla uyumlu olup olmadığını ve taşıdıkları kazanç potansiyelini hesaplayacağız. Arkadaşlar, Garanti Bankası hatırlanacağı üzere daha önceki yapmış olduğumuz videomuzda şu bölgede, yani Mayıs ayının başında buranın bir direnç bölgesi olduğunu belirtmiştik ve buradan alan arkadaşlar şöyle bakalım hemen kısaca. Şu bölgede üçlü tepede sattıklarında %50 kazanç elde ettiklerini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki hedefine bakalım. Bilanço karlarına baktığımız zaman arkadaşlar ödenmiş sermayesinin 4.2 milyar olduğunu, birinci çeyrek 25 milyar, ikinci çeyrek 53 milyar, üçüncü çeyrek 83 milyar ve dördüncü çeyrekte yıllıklandırma ile 115 milyar civarında bir kar elde edeceği, bunun da hisse başına 27 TL'lik bir kara tekabül ettiğini görüyoruz. Hedef fiyatların 200 TL'nin biraz üzerinde oluştuğunu görüyorsunuz. Garanti Bankası'nda şöyle arkadaşlar bakın. Ocak ayının sonu gibi, yani bilanço açıklama, 4. çeyrek bilançosunun açıklandığı dönem itibariyle 200 TL civarında verilen hedef fiyatlarının regresyon kanal direnciyle uyumlu olduğunu ve bunun da aynı zamanda yıllıklandırma ile hesapladığımız yıl sonu kar rakamı ile de uyumlu olduğunu görüyoruz. Kazanç potansiyeline bakalım arkadaşlar. Şu bölgeden itibaren, yani Ocak ayının sonunda %40'ın biraz üzerinde kazanç potansiyeli taşımaktadır Garanti Bankası. Akbank'a bakıyoruz arkadaşlar. Akbank'ta da yine hatırlanacağı üzere daha önceki yapmış olduğumuz analizimizde şuradan destek olduğunu belirtmiştik. Yine bu bölgeden alan arkadaşlar şu bölgede ne kadar kazandılar ona kısaca hemen bakalım. Evet, %47-45 civarında para kazanmış bulunmaktadırlar önceki analizimize göre alım yapan arkadaşlar. Ve şurada üçlü tepede adeta burada satan arkadaşlar. Şimdi ise Akbank'ın bilanço rakamlarına bakalım arkadaşlar. 5.2 milyar sermayesi var. Birinci çeyrek 13.7 milyar, ikinci çeyrek 25 milyar, üçüncü çeyrek 39 milyar. Dolayısıyla dördüncü çeyrekte de 53-54 milyar civarında bir kar açıklaması beklenir. Yani hisse başına karının 10 TL civarında olması yıllıklandırma ile hesaplanabilmektedir. Yani bu videoyu durdurarak bunun da hesabını yapabilirsiniz. Arkadaşlar Akbank'ın verilen fiyat hedeflerine, pardon affedersiniz. Şu bölgede evet 100 TL'nin biraz üzerinde verildiğini görüyoruz. Burada da yine Akbank'ın, şunu kaldıralım. Yıl sonu bilançosunun açıklandığı Ocak ayı sonu itibariyle, yani şuradan itibaren bakarsak arkadaşlar şöyle %50'nin biraz üzerinde kazanç potansiyeli taşıdığını görüyoruz. Yani bilanço yıllıklandırma hedefi ve hedef fiyatları aracı kurumların vermiş olduğu, bunlar dikkate aldığımızda yıl sonu regresyon direnciyle uyumlu olduğunu, yani %50'nin üzerinde bir kazanç potansiyeli taşıdığını görüyoruz. İş Bankası arkadaşlar, İş Bankası'nda da yine hatırlanacağı üzere şu bölgede bir regresyon direnci, şöyle bir önceki videomuzu hatırlayanlar, yine daha önceki videomuzu izleyip alanlar ne kadar kazanç elde etmiş arkadaşlar, ona bakalım şuradan. Bakın yine üçlü tepe bir görüntüsü var. %50'nin biraz üzerinde kazanç elde etmişler daha önceki videomuzu izleyip alan arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar İş Bankası'nın 25 milyar sermayesi var. Birinci çeyrek 20.7 pardon 12 milyar, ikinci çeyrek 30 milyar, üçüncü çeyrek 44 milyar. Bunu yıllıklandırmaya vurduğumuzda arkadaşlar yıl sonunda 60 milyar civarında bir kar oluşacağını ve bunun da hisse başına 2.4 TL kar rakamına tekabül ettiğini görürüz ki hedef fiyatlarına bakalım. 20 TL'nin biraz üzerinde hedef fiyatlar vermiş bulunmaktadır. İş Bankası'nda arkadaşlar hesapladığımız zaman şunu kaldıralım. Ocak ayı sonu, yani yıl sonu bilançolarının açıklandığı dönemde 2,5 TL civarında açıklayacağı kar rakamı ve aracı kurumların verdiği hedef fiyatlarını dikkate aldığımızda şu bölgeden itibaren Ocak ayının sonu, yani pardon şöyle yeniden oluşturalım bunu.
İş Bankası arkadaşlar %67 yani %65 civarında bir kazanç potansiyeli taşımaktadır. Regresyon direnciyle de uyumlu bulunmaktadır. Bilanço rakamları, yıllıklandırma rakamları ve verilen fiyat hedefleri. Yapı Kredi Bankası'na da arkadaşlar bakarsak daha önceki yine regresyon direncinde burada ikili dipten döndüğünü hatırlarsanız burada da yine ne kadarlık bir kazanç elde etti? Buradan alan arkadaşlar, şurada satan arkadaşlar %50'lik bir kazanç elde ettiler. Yani daha önceki videomuzu izleyip buradan alan buradan satan arkadaşlar %50 bir kazanç elde etmiş bulunmaktadırlar. Peki şimdi arkadaşlar bakalım Yapı Kredi Bankası'nın bilanço rakamlarına bakalım. Şöyle. Evet. Yapı Kredi Bankası 8.447 yani 8,5 milyar civarında ödenmiş sermayesi bulunmaktadır. Birinci çeyrekte 11,5, ikinci çeyrekte 22.7, üçüncü çeyrekte 37.8 milyar kar açıklamış bulunmaktadır. Bunu yıllıklandırma ile hesapladığımızda arkadaşlar Yapı Kredi Bankası'nın yıl sonunda 53 milyar civarında bir kar getirebileceğini hesaplıyoruz. Bunun da hisse başına 6.TL, 6.1, 6.2 gibi yani 6 TL'ye tekabül eden bir kar rakamı, hisse başına kar rakamı karşımıza çıkmaktadır. Burada Yapı Kredi Bankası'nın hedef fiyatlarının da bakın 48-50 TL civarında oluştuğunu, yani 6 TL hisse başına kar ile Yapı Kredi Bankası'nda arkadaşlar şöyle baktığımızda şunu yeniden çizelim. Şu bölgeden itibaren Ocak ayının sonları gibi %47 yani %45 civarında bir kazanç potansiyeli taşıdığını görüyoruz. Vakıfbank'a bakalım arkadaşlar. Vakıfbank'ın grafiği biraz daha farklı. Uzun bir regresyon kanalı görüyoruz burada. Vakıfbank'ta arkadaşlar bilanço rakamlarına bakalım. Hisse başı karını hesaplayacağız. Ödenmiş sermayesi arkadaşlar 9.9 yani 10 milyar. Birinci çeyrekte açıkladığı kar 21.7. İkinci çeyrekte biraz daha düşük açıkladı. 34.5 milyar. Üçüncü çeyrekte 48 milyar açıkladı. Dolayısıyla dördüncü çeyrekte de 53 milyar civarında bir kar yıllıklandırmayla hesaplıyoruz. Bu da hisse başına 5,5 TL civarında bir kara tekabül etmektedir. 40 TL'nin biraz üzerinde de aracı kurumların hedef fiyat verdiğini görüyoruz.
Arkadaşlar, Vakıfbank'ta Fibonacci kanal şablonu çizdik. Verilen fiyat hedefleri 1.618 direnç seviyesine tekabül etmektedir. 40 TL. Buna göre kazanç potansiyeli nedir ona bakıyoruz. Şöyle Ocak ayının sonu itibariyle şöyle baktığımızda %45, yani %40 civarında bir kazanç potansiyeli taşıdığını görüyoruz. Bu kazanç potansiyelinin ve verilen fiyat hedeflerinin de yıl sonu yıllıklandırma ile hesapladığımız bilanço rakamlarıyla uyumlu olduğu görülmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bankaların analizleri ile ilgili, yani yıl sonu bilançolarının açıklandığı Ocak ayı sonu itibariyle ulaşacakları fiyat hedeflerinin bilanço ve regresyon kanalları ile uyumlu olduğunu ve %40 ile 60 civarında kazanç potansiyeli taşıdıklarını anlattık ve gördünüz. Arkadaşlar, anlattıklarımız bir alım ve satım tavsiyesi değildir. Bu bir teknik analizdir. Bankalarla ilgili anlatacaklarımız bundan ibarettir. Videomuzu izleyen arkadaşların beğeni butonuna basarak, kanalımıza abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olarak ve yorum yaparak destek vermenizi temenni ediyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyoruz.